Yüzde yaptığımız cerrahi operasyonlardan bir tanesi yüz germe operasyonu. Face lift dediğimiz özellikle yüz orta kısmını ve alt kısmını gerdiğimiz bir operasyon. Bu operasyonu tercih etmemizin sebebi özellikle cilt fazlalığı olmasından kaynaklanıyor. Yağ dokusu azaldığı zaman yaşın da, yaşla birlikte yer çekiminin etkisiyle sarkma yaşıyoruz. Özellikle gıdı bölgesindeki o jawline'ın yani çene kontürünün bozulduğu, yüzün aşağıya doğru yer değiştirdiği, yağ dokusunun özellikle yer değiştirdiği, aynı zamanda kırışıklıkların arttığı, gülme çizgilerinin arttığı durumlarda cilt dokusunun fazlalaştığı ve sarkmanın yaşandığı durumlarda yüz germe operasyonu tercih ediyoruz. Yüz germe operasyonu orta yüz germede bazen eklenebiliyor. Orta yüz germe operasyonunda saç içinden yapılan bir kesili endoskopik olarak orta yüzün kaldırılması operasyonu gerçekleştiriyoruz. Alt yüz ve boyun bölgesini de kaldıran tam yüz germe operasyonu dediğimiz operasyonu da yine kulak etrafındaki bir kesiyle cildi toparlayarak ve bu bölgedeki kas dokusunu mutlaka içeride plika ederek, yani onu sıkılaştırarak üzerine cildi adapte ederek uygulamasını yapıyoruz. Çok yüz güldüren bir operasyon, çok hızlı toparlanması sağlanıyor. Özellikle bir hafta içerisinde dikişleri alıyoruz ve kullandığımız yüz korsesini çıkartabiliyoruz. Sonrasında iyileşme süreci ortalama bir iki hafta sonra oldukça ödemlerin geçtiği, izlerin geçtiği, dikişlerin alındığı ve sonucun görüldüğü bir operasyon olarak çok kullandığımız bir yöntem.